Bugün Bilim Kurulu toplantımız sonrası
Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle toplandı. Toplantının ana başlıkları aşılama programındaki son durum ve okullarla birlikte artan hareketliliğin salgının seyrine etkisi oldu. Toplantı sonrasında açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, okullarda yapılacak P C R testine açıklık getirdi. Veli onayı şart dedi.
okullarımızda öğrencilerimize tarama amaçlı yapılacak testlerde velilerimizin izni olmadan hiçbir işlem tesis edilmeyecektir. Velilerimiz onam formunda öğrenciden test için numune alınmasına izin vermeleri halinde sadece boğazdan örnek alınarak tarama işlemi yapılacaktır.
Kurulun diğer maddesi de aşılama programıydı. Bakan Koca, vaka sayılarında ve can kayıplarında aşısızların oranına bir kez daha dikkat çekti.
Vaka ve kayıplarımız içindeki aşısız oran çok yüksektir. Bu durum aşılar olmasaydı bizi nasıl bir felaketin beklediğinin göstergesidir. Virüsün kişilere ulaşma yolları kısıtlandıkça erişebildiği kişileri enfekte etmektedir. Topluca bağışıklık kazanmadan bunun önüne geçmek maalesef mümkün değildir. Mevcut vaka ve kayıplarımız aşı olmasaydı çok daha yüksek olabilirdi. Bu durum net şekilde görülebiliyor. Salgın toplumsal bağışıklık sağlanarak son bulacaktır. Bunun için aşı olmak elzem.
Bakan Koca, günlük olarak paylaşılan Türkiye haritası üzerinde illerin birinci doz aşılanma oranlarını gösteren tablonun güncelleneceğini de söyledi. Pazartesi gününden itibaren iki doz aşılanma oranlarını gösteren haritayı paylaşacağız dedi.